Anlatılır tefsirde kullara, yaşayanlara Mevla'nın rızkı nasıl dağıttığıyla ilgili. Süleyman Aleyhisselam biliyorsunuz hayvanlarla konuşabilen bir peygamberdi. Bir gün Süleyman Aleyhisselam bir karıncayı görmüş arkadaşlar. Karınca sırtında bir tane buğdayla geziyor. Dedi ki ya Rabbi bu karınca ne yapıyor bu buğdayı? Mevla dedi ki ey Süleyman, o bir tane buğdayla bir yıllık nafakasını taşıyor. Bir yıl boyunca bir buğday yiyor. Ya Rabbi dedi, müsaade edersen kalbim mutmain olsun diye onu ben bir şişeye koyayım, bir tane de buğday atayım, bakayım bir yıl nasıl idare edecek. Mevla da müsaade etti. Ve Süleyman Aleyhisselam o karıncayı koyuyor, bir tane de buğday attı ve aradan bir sene geçti. Bir sene sonra Süleyman Aleyhisselam ne görsün? Bir yıl boyunca bir buğday yemesi gereken hayvan buğdayın yarısını yemiş, yarısını bırakmış. Ey ya Rabbim dedi, bu ne iştir? Mevla dedi ki ey Süleyman, karıncaya sor. Süleyman Aleyhisselam karıncaya dedi ki bir yılda bir buğday yemen gerekirken neden yarısını yedin yarısını bıraktın? Karıncanın peygambere cevabına bakın. Ey Süleyman, Allah'a yemin ederim ki senden evvel benim rızkıma Hazreti Allah kefildi. Ama sen şu anda benim rızkım senin elindedir ve sen de bir insansın, beşersin ve şaşarsın. Ola ki belki benim gibi bir karıncayı unutursun diye yarısını yedim, geri kalan yarısını da bir dahaki seneye bıraktım. Allah beni unutmaz ama ey Süleyman sen beni unutabilirsin.